Merhaba arkadaşlar, burası karakterdükkanı.com. Bugün size Batman ve Superman filmindeki Batmobile'imizi tanıtacağız. Arkadaşlar, Batmobile'imizin burasında roket atarlar var. Bu yeşillerde roket. Roketlerimizi buraya yerleştirerek şuradaki düğmeye basarak Batmobile'imizden ateşleyebiliriz. Batmobile'imizin güzel yanlarından biri de şu. Kapısı açılabiliyor ve 15 santimlik Batman ve Superman figürümüzü içine koyabiliyoruz. Sizin için hemen figürümüzü içine yerleştiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, Batman artık Batmobile'in içinde. Bu şekilde kapısını da kapayabiliriz. İsterseniz açıkta kalabilir. Figürümüzü çıkarıyorum. Bu arada arkadaşlar, figürümüz arabayla birlikte satılmamaktadır. Figürümüzü ayrıyetten karakterdükkanı.com'dan bulabilirsiniz. Batmobile'ımızın arkasında da aynı zamanda kaputu da açılıyor. Arkasında da zaten kaputun açılmış halini resim olarak gösteriyor arkadaşlar. Burada ürünü nasıl kullanacağımıza dair resimler bulunmakta. Aynı zamanda Batman ve Superman Mech Suit figürünü de arabamızın içine yerleştirebiliyoruz. Bu figürümüzü de karakterdükkanı.com'u ziyaret ederek bulabilirsiniz. Tamamen orijinal ve lisanslı bir üründür arkadaşlar. Şimdi Hot Wheels'ın Batman'e özel ürünlerine geçeceğiz arkadaşlar. Hot Wheels'ın Batman'e özel kendi tasarımlarıyla oluşturduğu Batmobile'lar. Bu bir Hot Wheels Batmobile'ı. Batman ve Superman teması örnek alınarak yapılmış. Bu da ve Batman ve Superman teması örnek alınarak yapılmış bir Hot Wheels ürünü. Aracı daha doğrusu. Bu da Batman temalı bir Hummer Jeep Hot Wheels ürünü. Burada da Superman tasarımı bulunmakta. Altında kırmızı yapmışlar bu şekilde. Hot Wheels'ın lisanslı ürünlerinden. Şurada da değişik bir Hot Wheels tasarımı var. Batman özel yine. Daha sonra arkadaşlar burada Batman Arkham Knight'taki arabayı tasarlamışlar. Arkham Knight oyununu biliyorsunuzdur. Batman hayranları biliyordur. Burada Batman'in klasik TV serisine, yani çok eski bir Batman arabası. Bu da Hot Wheels'ın orijinal ürünlerinden biri. Bu da Batbot arkadaşlar. Batman'in motosikleti de diyebiliriz aslında. Batman'in en sevdiğim araçlarından birisidir bu da. Ben de Batman hayranıyım. Bu da Batman Begins'teki Batmobile'imiz arkadaşlar. Hot Wheels ürünü bu da. Bunların hepsine karakterdükkanı.com'dan bakabilirsiniz. Daha fazla ürünlerimiz de var. Eğer karakterdükkanı.com'u ziyaret ederseniz bütün Batman ve Superman ürünlerimizi göreceksinizdir arkadaşlar. Bugünlük ürün tanıtımımız bu kadar. Bir dahaki bir ürün tanıtımında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.